Hepinize
Merhabalar arkadaşlar. Meme.
merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldiniz.
Yuhuu!
Evet.
Arkadaşlar bugün sizler birlikte ne videosu çekiyoruz?
Yedi bu key oldu.
Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte yani güncelleme videosu çekiyoruz. Hazırsanız videomuz başlasın.
Başlasın.
Öncelikle arkadaşlar şöyle
Arkadaşlar ben hiç kimseyi bekleyemem. Ben arabayla gidiyorum.
Family diye bir şey geldi. Bu ne, çok merak ediyorum şu an.
Ben hiç kimseye bekleyemem bu arada.
Bakalım şuna şöyle. Hadi bak, bir şey gelirse kabul et çünkü bir şey gelmedi yani. Geldiyse artık şöyle.
Nerede?
Ben ne alsam ya?
Ama hiçbir şey gelmiyor.
Family. Family arkadaşlar, yani aile demek. Şöyle değiştireyim. Parents, yani ben şeyim yani. <laughs> Nasıl denilir? Anneyim yani. Ya bir şey gelsin.
Arkadaşlar gelin gelin.
Friends şuradan.
Gelin arkadaşlar.
Ya bir şey gelmeli ya.
Ya ama arkadaşlar gelmiyorsunuz.
Geliyoruz. Şimdi birinci güncelleme bu arkadaşlar. Artık öğreniriz yani bence ve sizlerle birlikte.
B, ikincisi de F.
Ev, evet ev geldi arkadaşlar. Ama bu ne ya, anlamadım.
Ya bunun güzelliğine bak.
Buna bakarım artık arkadaşlar. Buna bakarım. Sonra acaba Props'ta bir şeyler geldi mi? Yok, gelmedi. Props'ta bir şeyler gelmedi. Arabada gelmedi. Sadece yeni bir ev geldi.
Evet, gelmedi.
Ve family şey geldi. Onun da ne olduğunu çok iyi bilmiyorum.
Gelin arkadaşlar gelin.
Sen neredesin ya? Dur şöyle geleyim. Ha şurada. Dur ben de aynısını alacağım. Şimdi geliyorum. O zaman ben de aldım. Şöyle. Ya çok güzel.
Ama önce ben de gösterelim.
Tamam geliyorum. Sen gösterirken ben de geleyim. Ya da dur ben gideyim. Geliyorum, bekleyin arkadaşlar, kameramla geliyorum. Ben burada durayım ve kamera sen nereye gidiyorsan oraya gelsin. Öyle gösterebilirsin, daha güzel olur bence. Geldim şu an.
Yukarıdayım ikinci.
İkinci kat hangi oda?
Dümdüz.
Dümdüz yani burası. Ha tamam.
Arkadaşlar bakın böyle koltuklarımız var.
Ben konuşmayacağım.
Sonra bu tarafta var. Sonra böyle masamız var.
Evet, ben size göstersin arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar şuralardan bir şey düşüyor. Bakın bakın.
Şöyle evet. Şey düşüyor galiba. Nasıl denilir yani?
Dur şu mu?
Ağaçlardan mı ne düşüyor?
Şu mu? Dur.
Hı.
Bu.
O, evet. Böyle güzellik parfümleri gibi bir şey arkadaşlar.
Şöyle böyle çok güzel çiçeklerimiz var. Bu var, bu var. Wii, bu dur.
Çok güzel bu arada.
Şöyle böyle atlarımız var. Şöyle böyle.
Oha! Çok güzel.
Oha! Oha!
Bakayım. Oha ha ha, çok güzel. Bakayım.
Oha!
Çok güzel arkadaşlar. Evet.
Oha!
Bakayım. <laughs> Burası tuvalet. Her zaman tuvalet böyle kapalı bir yerde oluyor arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar o zaman şu odaya bakalım.
Tamam.
Wow. Bak buradan görebiliyoruz.
Ya çok güzel. Resmen huzur veriyor arkadaşlar. Çok güzel ya.
Evet. Şimdi benim dikkati göstereyim.
Tamam şöyle.
Bakın. Bundan da şeyler hatta şuranın güzelliğine bakın.
Ya. Nerene? Bu ne?
Yani.
Çok güzel ya, çok huzur vermiyor mu arkadaşlar?
Sanki çok kötü dedin.
Ne?
Sanki çok kötü dedin.
Hayır hayır, <laughs> öyle bir şey demedim.
Sonra arkadaşlar burada böyle çıkabiliyoruz.
<laughs> Çok güzel.
Çok hızlı vermiyorum arkadaşlar.
Ha?
Çok hızlı vermiyorum o araba.
Ya çok güzel, bakar mısınız resmen? Şöyle bir şeyler düşüyor.
Tamam benimki bitti.
Tamam, benimki de aynı zaten, bence göstermeye gerek yok. Şöyle görünüş olarak şöyle gözüküyor arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel değil mi? Yani bence çok güzel. Şöyle şeyler de akıyor.
Durun arkadaşlar. Kamerayı birazcık yaklaştırın bana.
Tamam dur. <laughs> Yine daha. Ya sen bunu nasıl niye bırakamıyorsun ya?
<laughs> Daha komik, daha komik, daha komik.
Niye? Ha, geldim geldim şimdi.
Abu da kadayım.
<laughs> Melis'in böyle küçük videosu, yani şortu var arkadaşlar, gidip bakabilirsiniz bu videodan sonra.
Abu da kadayım. Abu da kadayım.
Ne yapıyor yine ya arkadaşlar, başladı ya. Of.
Abu da kadayım.
Ne yapıyorsun ya?
Abu da kadayım.
Benimki de aynı. Şöyle birazcık dışarıya bakalım isterseniz arkadaşlar.
Abu da kadayım.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle buralarında bir sürü çiçek falan var ya, çok güzel. Sonra şöyle gidelim. Şöyle şöyle.
Hadi beni bulsana.
Bulayım. Tamam, bu kamerayla bulacağım. Çünkü bu kamerayla ilgili arkadaşlar. Şöyle Melis bence. Bu evde saklambaç gelsin mi? Yorumları yazmayı unutmayın. Bence de arkadaşlar bu evde çok güzel saklambaç videoları gelebilir bence.
Gelsin.
Yorumlarda yazın lütfen. Bence çekelim arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Geliyorum bak. Evin içinde mi dışında mı, nerede ya? Yine kendi değiştirdin mi? Küçük mü yaptın ya? Ne yaptın? Dur şöyle.
Abuze kadayıf mı?
Ozan Madayif.
Me me. <laughs> Modif ne?
Ne bileyim ya. Ne bileyim, hiçbir fikrim yok. Yoksa buzdolaba mı girdin?
<laughs> Hayır.
Bakayım. Abuzer Kadayıf buraya girmemiş. Ya bana da alıştırdın ya, yeter.
<laughs>
<laughs> Şöyle arkadaşlar bakalım. Buraya güzel saklanırmış arkadaşlar.
Bakalım. Abuze kadayıf me me me.
Aa, Abuzer Kadayıf'ı Buldum.
<laughs>
Ya beni hiç göstermedik bugün ya. Bakayım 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 şöyleyim arkadaşlar, her zamanki gibi. O zaman bence yani benim evimi de göstermem gerekiyor ama hala bunu anlamadım ya. Bu ne?
Ya iç şu kapıyı.
Hı?
Şu kapıyı iç.
İçeyim mi?
<laughs> Çıkamıyorum.
Aa, küçücük boyunu var. Normal yani arkadaşlar.
<laughs>
Aynısı gördüğünüz gibi ve böyle çıkmak falan çok güzel değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel saklambaç videosu gelsin arkadaşlar.
Dur, bir şey yapacağım bir şey.
Hı.
Ama kamerana bakma.
Resmen huzur veriyor yani. Bakmıyorum, tamam. Şimdi şöyle dışarıları göstereyim. Çok güzel arkadaşlar ya, bayıldım ya. Ya bu tam yazlık değil mi sizce?
Şimdi. Ay çok güzel.
Gelin Melis nereye gidiyor yani?
Çok güzel.
Evet. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor ya.
Çok güzel bu yaşa.
Ne oluyor ya? Neredesin? Burada.
Burası çok güzel.
Ne oldu ya?
Burası çok güzel.
Aa, hayır. Hayır. Durun, durun, durun.
<laughs>
Ya sen kimsin ya? Bak ama patlatıyor bir de.
İyi ben baglandan değil.
<laughs> Bu düştüm zaten ya. Geliyorum. Neredesin? Nerede ki acaba? Yukarıya çıktı bence, hemen gidelim. Şöyle. Help me. Help me. <laughs> Dur dur dur.
<laughs>
Dur. Dur şöyle. Bu ne ya? Bir saniye.
O ne?
Ya sana bir şey gelmeli. Sen de ona evet demelisin yani. Ama niye gelmiyor ki arkadaşlar ya? Aa!
Burada bir uyanayım mı?
Family yerine gir. Sen bana bu sefer gönder. Bakalım olacak mı? Aa evet, bak burada geldi. Evet ve şimdi ne oldu yani?
Nasıl yani, sen mi oldun ama?
Bilmiyorum ya. Ha, git mesela bak orada olduğunu. <laughs> Artık saklambaçlarda böyle yapalım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de, yani böyle olsa olmaz ki.
Hayır.
Ama çok güzelmiş. Nerede olduğunu görebiliyorum ve direkt gelebiliyorum. Çok güzel, bu böyle kalsın.
O zaman direkt görebiliyorum.
Ne oldu ne oldu ne oldu burada burada?
<laughs> Direkt.
Aa, Avuz arkadayım artık şarkısıyla bayıldı arkadaşlar.
Ay, bu kadayım.
Bayılırken bile.
Mama.
Bir söylesene o şarkıyı arkadaşlar. Dinleyin dinleyin.
Ay buraya kadayım.
Oh my god. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Kendi burada kaldı.
Ne oluyor? Brookhaven'e resmen yeniden girdik. Ben inanamıyorum. Niye böyle bir şey oldu oyuna arkadaşlar? Her neyse geriden geldik gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Ve burada iyi oldu çünkü burada gösteriyor şu an güncellemeler. Neler gelmiş arkadaşlar.
Aç diyor.
Evet, aç diyor arkadaşlar. Sonra family şey diyor işte ve o kadar. Yani ben anlamadım bu family şeyi. Siz anladınız mı? Yorumları yazın.
Ya videomuzun sonuna gelmeyelim hemen.
Ya keşke birkaç tane ev gelseydi arkadaşlar.
Evet ya, bin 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 tane gelseydi.
Keşke. Bin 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 tane gelseydi lütfen ya.
<laughs>
Şöyle.
Lütfen ama ya. Lütfen ya baya.
Şöyle oturalım bari. Ne yapayım ya? Ya bu evde çok güzel videolar gelsin bence. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu arada bir şey söyleyelim mi? Hı.
Göründü.
Neredesin ya? Nerede ya? Bir seni bulayım sonra söyleriz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz artık 2 kaldık ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Neredesin? Ya bir git ya.
Aa, lütfen, lütfen.
Aa! İki <laughs> defa patlatırsam böyle olur.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada çok teşekkürler diyordum yani.
Sen de benim bombama patlat.
Yani çok teşekkürler.
Sen de benim bombama patlat. Ne olur istiyorum.
Patlatayım. Ha, patlatırım arkadaşlar. Bana ne? Bana ne? Şöyle. Ya buradan çıkılmıyor mu ya? Hayır. Burası arka, burası ön. Şuradan bombamı alayım da patlatayım arkadaşlar. Nerede şu bombam? Şurada.
<laughs>
Nerede bu bomba? Yani nerede bu kasa?
Hayır, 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 hayır.
Ne oldu? Da day day day.
Daday, daday, day.
Aa, olamaz. Ya niye şimdi öyle sorduğunu dediğini bana anladım ya. Benden çıkar. Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Ben seni benden çıkarım.
Benden çıkar.
Sen de çıkar.
Tamam. Çıkardım.
Yani. Senin evine bakacağım.
Evet.
Hiçbir şey tanımayacağım.
Tamam bak bakalım. Şimdi böyle çok güzel yani, bakalım buzdolabımız değişmiş. Şu buzdolabı değiştirin lütfen arkadaşlar. Brookhaven'ın oyunun sahibi bir şey yapsın ya artık.
<laughs> Ya ben bunu nasıl bakayım bakayım hayata tutayım.
Dur bakın şöyle yatakla girmek lazım biliyorsunuz bu hileyi var. <laughs> O kadar Melis küçük ki her yere sığıyor şu an. Şöyle bir saniye.
Ya ne yaptın?
Ne yaptım? Ha şöyle. Olacak mı sizce? Olacak mı? Olacak mı?
Ya lütfen bir...
Olacak mı? <laughs>
<laughs> Lütfen çok çabuk videomuzun sonuna gel bilelim.
Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Yani iki katlı şahane bir ev.
Neyse ben bir şey içmeyeceğim. Açsana deli bir onu.
Dunga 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 dungi dungi dungi.
Ben geliyorum, elimi yüzümü yıkayıp.
Tamam. Sonra biliyorsunuz zombi şeyi aldık arkadaşlar, biliyor musunuz ya? Şöyle şuradan ne yapsam ya, güneş ışığı mesela. Bakar mısınız arkadaşlar? Oha, bu ne? Çok ışıklı yani. Şöyle.
Sen oynayalım.
Ne yapıyorsun?
Sen oynayarken ben bunu tanıyorum.
Ya ne yaptığını sanıyorsun?
Tek! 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 Ama bayağı aldım.
<laughs> Bankamı patlattı. Onu bir daha asla benden çıkarmayacağım arkadaşlar. <laughs> Fakir kaldım. Ben bu eve milyarlarımı verdim. Ve paramı çaldı arkadaşlar. Her bir like Melis'e bir.
Hadi ben beni bul.
Ne?
Beni bul. Beni bul.
Beni bul. Bulmuyorum ya. Bir git ya. <laughs> Sen benim nasıl paramı?
Yedi ben.
Sen nasıl benim paramı çaldın? Ara bana bir şeyler istiyor. Git ya. Nerede ya? Nerede? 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 Nerede ya? Ben artık hiçbir yeri açmak istemiyorum. Hiçbir yeri arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle. Ben evimden çıkmıyorum yani. Haberin olsun. Ben evimden çıkmıyorum. Ben evimden çıkmıyorum. Bak kendi evine sakla. Paramı çaldı. Hırsız, hırsız, hırsız. Buzdolabımı da kapatmadı.
Ya bak bir de bana sana gel bile falan.
Sen mi gider misin ya? Ben sana hala küstüm. Gel gel benden çıkarayım gel. Dur şöyle gel. Gel. Buradasın. Dur bakalım şöyle bandan çıkaralım. Durun arkadaşlar. Dur bakalım. Alırsın. Öyle bir şey yok canım. Benden çıkarmıyorum arkadaşlar ya. 3 kere paramı çaldı. Ben iyisi onu bir kere parasını çaldım. <laughs> Neyse ya.
Yoksa da iki kere çaldın.
Her neyse. <laughs> Sen 3 kere çaldın. Bu haksızlık. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ben evine kötü bir şey koyacaktım ama neyse.
Ne dedin?
Gidiyorum.
Hı?
Gidiyorum. Git dedim.
Beni kopyalama. Kopyalama. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Görüyorsunuz. Ya bir şey. Oha! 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 Nasıl yaptın ya? Pembe nasıl yaptın? Arkadaşlar gelin gelin gelin. Gelin şöyle. Şunu alalım. Ve şu şekilde şuraya koyalım arkadaşlar. Hadi bir an önce, bir an önce, bir an önce, bir an önce. Ve darararam, darararam.
Bu arada yatağını görüyorum.
Ya. Ne? <laughs> Çabuk. Çabuk olmam lazım. Çabuk olmam lazım. Ne oluyor?
<laughs>
Çabuk olmam lazım hadi. Hadi ya, bulamadım. Yardım edin arkadaşlar lütfen.
Gerçekten gidebileceksin ki.
Daran daran darararan sen öyle san. Na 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 na. Na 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 na. Ne yapayım, sen de bana yaptın. Umurumda değil, bak bak bak, paracıkların elimde. Paracıkların elimde. Buraya gel. <laughs> Buraya gel. Ya <laughs> Melis'in hemen gözümüzü çakama arkadaşlar. Canım kardeşim buraya gel ya. Gitme, neredesin? Küp küçücük göremiyorum bile. Ben de binerim. Ben de binerim.
<laughs> O zaman böyle halleşin.
<laughs> Ya beni bırakma. Ya küçücük zaten. Buraya gel. Özür dilerim ama sen de bana yaptın.
<laughs>
Ne yapayım yani? Öcümü almak istedim. Ya bu niye bu kadar küçük acaba arkadaşlar? Melis çok küçük. Burada. Ya gel gel, tamam. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim ya. Kabul ediyor musun özürümü? Hı?
Bir düşüneyim.
Ya düşün.
Tamam, kabul ediyorum.
Tamam. Arkadaşlar o zaman videomuzun geldik arkadaşlar.
Sana geldik.
Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz.
Kim küçücük yerde beni bul bul.
Gördüm ki. Gördüm ki. <laughs> Arkadaşlar lütfen bu videomuzu sevdiyseniz.
<laughs> O kadar <laughs> küçüğüm ki. Kanalıma abone abone olun.
Ve biliyorsunuz yani arkadaşlar.
<laughs> Bak ne kadar da hızlı. <laughs> Daha diyorum.
Ya arkadaşlar ya.
Ne kadar da hızlı.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ama ne kadar da hızlı görmüyormuşsun.
Yani güncellemede o kadar da görüyorum. Yani güncellemede o kadar da şey yoktu bence arkadaşlar. Ama neyse, bence güzeldi. Arkadaşlar lütfen videomuzu sevdiyseniz.
Sonuna gelebildik.
Ya ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Lütfen kanalımıza abone olup
Ve bilmeyi açmayı unutmayın.
ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle Melis'i göstermek için. Ama Melis'in boyuna gelemiyorum. Niye bu kadar küçüksün ya? Sen nasıl böyle yapıyorsun arkadaşlar? O zaman
Sanki ben bu kadar yamum.
<laughs> hoşçakalın.
<laughs>